Ünlü şarkıcı Nilüfer yetmiş yaşına girdi. Instagram hesabından paylaşım yapan Nilüfer, dolu dolu yetmiş yaş, inanamıyorum dedi. Birçok kullanıcısı Nilüfer'in doğum gününü kutlarken hiç yetmiş yaşında görünmüyorsunuz yorumları yapıldı. Instagram hesabından paylaşım yapan Nilüfer, kalbim hızlı atıyor bugün, hem sevinç var hem hüzün, dolu dolu yetmiş yaş. İnanamıyorum, su gibi geçti yıllar ama şükürler olsun ki güzel geçti, hem de çok güzel. Hem gülmek istiyorum hem de ağlamak, karma karışık duygular içindeyim. Hiç elimi bırakmadınız, hep hissettirdiniz ilginizi, sevginizi. Arayan, soran bütün dostlarıma, arkadaşlarıma, mesajlarıyla beni unutmadığı bana hatırlatan herkese yetmiş birinci yaşımda milyonlarca teşekkür. Hepsini bana verilen birer hediye olarak kabul ediyor ve kalbime koyuyorum, dedi.